Başlığı gördün de geldin, öncelikle hoş geldin. Parayı buldum kardeşim. Parayı böyle harcarım kardeşim. Bugün e-girl kiralayıp beraber oyuna gireceğiz. İlk defa bir kızla oyun oynayacağım. Elim ayağım sürüyor bak. Biliyorsunuz ki 3000 abone olunca 2 tane random hesap verecektim arkadaşlar. Valorant random hesap. 3000 abone çok var kardeşim. Abone olursan sevinirim. <laughs> Önceki iki video çekilişine katılmak için kanala abone olup videoyu beğenip yorum bırakmanız yeterli arkadaşlar. Haydi artık ben video geçeyim ben. Arkadaşlar bu arada videomuzun konsepti ben Cypher oynamayı bilmiyorum diyeceğim. Gold'dan çıkamıyorum diyeceğim. Beni plat yapar mısın diyeceğim. Falan filan falan.
Falan filan filan filan.
Arkadaşlar şu anda ekledim. Şu anda ekledim ve davet ettim. Neden Nick'i ateşli olan hiç bilmiyorum. <laughs> İnşallah erkek çıkarsa kız söverim bak ha. Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Cypher oynamayı biliyor musun?
Yani çok tercihim değil ama denerim senin için.
Maşallahları alayım lan, nazar değiyor sonra.
Tamam o zaman ben Gold'dan hiç çıkamıyorum da benim plat yapma şansım var mı? Beraber oyun girebilir miyiz?
Olur, yaparız.
Ananı sikeyim, böyle bir şey yok.
Ascent geldi bak. Ascent'te deli oynarım ha. Bak deli oynarım Ascent'te. Oynamayı bilmiyorum, oynamayı bilmiyorum. Cypher oynamayı bilmiyorum.
Senin totemin mi bu?
İyi bir oyuncu olduğumu sansınlar diye. Oğlum.
Yardım edelim hemen. Geliyorum.
Oğlum geliyor. Oyun başladı. Dümdüz at, dümdüz at, dümdüz at. Böyle dümdüz attım ya. Herhalde giremezler.
Birazcık şey oldu. <laughs> Yani böyle trap iyi değil. Çünkü adamlar direkt görüp kırabilir. Birazcık daha kıramayacakları bir yere yerleştirmen lazım.
Zeka da budur.
Hemen altında var.
Evin altında mı var? Senin kafanı kırarım lan ben. Yok evin altında.
Öldü. Harita takibi yok mu?
<laughs>
Kameranı istersen erken info için şuraya atabilirsin.
Gidiyorum.
E ile bak.
Sen de Vandal ne arıyor lan? Oh! Anasını sattım çocuk, gel buraya.
Spike orta.
Amına koyayım, oynayamıyorum zaten.
Şuraya atabiliyor musun şöyle?
Burası. Bu buraya.
Tamam.
Biraz vurayım oğlum, karşıda plat amına.
Hesap senin değil mi?
Bu hesap mı? Benim.
Hı hı.
Neden ki?
Bilmem, yeni başlamış gibisin de o yüzden sordum. Öldüğünde vesaire modun düşüyor mu?
Bu buraya.
Modum çok düşüyor ya ölünce.
Şu şuraya.
Hiç gerek yok biliyor musun? Sakinlik her şeydir.
Böyle iyi oldu.
Sakinlik her şeydir.
Bak buraya çok yakıştı.
Hı hı.
Bu buraya.
Panik yaparsan mantıklı düşünemezsin.
Oğlum bir şaşırmam ve yattım be kardeşim.
Valorant
Adamlar sayda girmiş bile ya.
oyunlar gibi.
Nasıl bildin lan onu?
Sakin ol lan.
Başka ne gibi hobilerin var?
Oyun oynamaktan başka mı?
Hı hı.
Ben çok güzel mutlu taklidi yapabilirim.
Dur
Acıdı mı?
Helal.
Bakalım herkes neredeymiş? Ultim hazır.
Şerif oynaması birazcık zor ama alışırsan yapabilirsin.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Dur bakayım şöyle bir one way atayım bakayım nedir?
Böyle iyi oldu. Bu buraya.
Ama modumuzu düşürmeye gerek yok. <laughs> İnternetten mi bakıyorsun yine?
Şu şuraya.
Kesinlikle. Bunlara mı?
<laughs> Cypher line-up diyorum.
İnternetten baktım ya. Evet. Lavuğun biri iyi atıyordu.
Çekilin yolumdan. Dostlarımı yok edemez.
Aa, yapamadım.
Dostlarımı yok edersin!
Herkes nerede?
Dostlarımı sikersin belki. Tuzaklarımı neden geri almıyorum peki?
Hı hı.
Hiç düşünmedim biliyor musun?
<laughs>
Dönüyorlar.
Tamam, sakin ol.
Yemin ediyorum dönüyorlar Aleyna.
<laughs> Tamam, sakin.
İndirdim.
Aleyna Allah belamı versin.
Vermesin. Tamam, dönüyoruz. Biz.
İstediğimi alırım.
Burası.
Oyun sana benziyor.
Sen buna mı benziyorsun lan?
Biri öldü.
Uy, ne yaptın? Dağınık oynuyorlar. O da bir taktik ama pek tercih edilmiyor yine de.
Uğurlar olsun.
Çok iyisin. Şerif'e alıştım bu arada.
Bacaklarını gördüm Aleyna.
<laughs> Bulma dikkat et.
5'te 3.
Uy.
Arkaya buraya mı trap atayım?
Hmm.
Konuş artık.
İstediğim sağlam sağ komutan. İstediğim. <laughs> Arka geliyor. Arka geliyor. Belki vururum onu.
Çok iyisin. Bir sürü asist aldım.
Teşekkür ederim ya. Bir sürü asist mi aldım?
Hı hı.
Bir zaman plat olamayacağım.
Olsun, ben sende ışık görüyorum. Bence olacaksın.
Arkadaşlar video ufak bir yorum, size efsane bir çekilişe geldim. FFY'da açıklamada link mevcut arkadaşlar. Benim linkimle kayıt olup bu çekilişe katılabilirsiniz. Bak 14-15 gün var kardeşim. Instagram'dan story attım. O story ile 78 kişi katılmış. Bu ödüller kaçmaz arkadaşlar. 11.000 VP.
Peki sen böyle her zaman mı tatlısın yoksa bugün özel bir şey mi?
İşaret geliyor.
Ne anlamadım.
Bekledi.
Sen böyle nasıl desem her zaman mı böyle tatlısın yoksa bugün özel bir şey mi?
Banza hala bekliyor.
Ben tatlıyım.
Mesela adamla eğiminiz aynı seviyede değilse, daha iyiyse yeteneklerini kullanmak daha önemli.
Rahata alışmayın.
Ne yapayım, adamın kafasına keyim atayım.
Nasılım?
Çok mantıklı.
Tetiklendi. Kafesi tetiklendi.
Beni kör ettin!
Ayakta kalan son oyuncu.
Of ya.
Beni kör ettin orada.
Özür dilerim. Hiç fark etmedim. Sanırım öyle.
Operatör düşürün.
Yüküm kalmadı. Bakalım herkes neredeymiş?
Takım sayda açıyorum ben. E ben açıyorum sayda.
Yokmuş lan gir.
Ay nasıl sevdin ya? Adamın ismine bak.
5'te 3.
Bir düşman kaldı.
Oy.
5'te 4.
Sen nasıl?
Sakin ol kadın.
Heaven olabilir.
<laughs>
Çok iyi oynadın. Eline sağlık.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Şımartıyorsun beni ya. Bu arada konudan bağımsız ben bu jet gerizekalısına drop atmam.
Oynuyorsun. <laughs> Atma.
Yani sıfır vurmuş bir kere, bu adama ben sinir oldum yani.
Yani belki kötü bir gün geçiriyordur ya da eli henüz ısınmamıştır.
Kötüyse cehenneme gitsin, yapacak bir şey yok. Gel buraya gel gel gel, koruyacağım ben seni, gel.
Öyle de demek doğru olmaz. <laughs>
<laughs> Çık bakayım, ben vurdum onu oğlum.
Adam yani şu açıkta hiçbir yere kaymıyor eğimi.
Ya bu ne anlatıyor? Bu benden düşük kill almış. Ben bu salağı dinlemem ki. Ben böyle vururum o zaman.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay öldüm, arkamdan vurdu ya.
Sol sol.
Bir düşman kaldı.
Bakalım herkes nerede?
Bence sen
Kendim böyle korudum kendim böyle.
Tamam, B'de gördüm.
Spike'ı aldım.
Skin'i silah almadan dönmem bir... Allah. <laughs> Duvara çarptık ya.
Veren adamı. Boş boş gelemez çünkü.
Kafes tetiklendi.
Şu an geldi biliyor musun?
Trebini de vurdular.
Şu an solumda biliyor musun?
Spike'ı yerleştir.
Kanka.
sakin ol.
Ah, göremiyorum.
Uy <laughs> çok iyisin.
Helal sana.
Oturun böyle sayfanın üstüne lan.
Sen çok eğlendin ya.
Elindeki silahı sat istersen. Ben de çok eğlendim biliyor musun?
Burada 120 vurup ölüyorum ya.
Elindekini sat sen Şerif'e.
Sırlarını ortaya dökeceğim.
Teşekkür ederim.
Böyle de bonkör bir çocuğum. Öldü köpek.
Ve bir ara işi
Onun.
Kameram yok.
dışında da oynamalıyız.
Ya şunu öldürsenize kanka. Vice low, Vice low.
Kaldı.
5'te 3. Ultim hazır.
Arka olabilir, bakacağım ona.
Beklemem lazım.
Ay şeydeyim.
Nereden nerede?
Solunda solunda Jet solunda.
Çözmüyor.
Bari bana versin.
Jet'i orbu jet'e saldım, fark ettin mi?
Gördüm.
Bu oyun zekası ne böyle ya?
Bakalım herkes nerede?
Oyuncu musun sen be?
<laughs> Değilim. <laughs>
Sen yoksan ben varım. Sen yoksan ben varım.
Evet.
100 vurdum, bir can. Helal.
A'dan açılan var.
Bir düşman kaldı.
Şanslı olduğuna inanırsan şanslı olursun. Bunu biliyor muydun?
Gel gel.
Yeni öğrendim.
3 kere ben şanslı bir insanım dersen şanslı olduğuna inanırsın.
3 kere ben şanslı bir insanım.
<laughs> Hayır.
C galiba. C ya da double.
Hayır. 3 defa aynı şeyi tekrar etmen lazım.
Yo.
Ya C de var.
3 kere ben şanslı bir insanım. 3 kere ben şanslı bir insanım.
Ne yapın,
Hayır.
3 kere ben şanslı bir insanım.
hepiniz dönmeyin.
Tamam böyle de olur sanırım.
C geldi lan. <laughs>
Sen adam <laughs> tam döndün.
Bir maç daha atalım mı?
Olur.
Vaktin varsa tabii ki.
Vaktim var tabii ki.
İdolüm Türkçe rapte var. Hidra.
Ne güzel. Lana Del Rey, Billie Eilish falan dinliyorum öyle.
Kanka bu ne ya?
O çok var, dört var mesela.
Spike B'de.
2 aldım.
Ayakta kalan son oyun.
Helal sana.
İşte kafes tetiklendi.
Çok iyi lan.
Cypher senin okuna kurban olayım ben senin.
<laughs> Allah razı olsun. Burayı peşinden giderim. Burayı çok sevdim.
Bir düşman kaldı.
Hayırlı olsun.
Ağzıma verdin.
Vurdum.
Heaven'da Heaven'da hepsi.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin ya.
Sen de çok iyisin. Teşekkür ederim.
Kaldırdı ya abi.
Ben de kaldıracağım ona şimdi.
Ne?
Eğim.
Ha.
Gittim mi sandınız? Bir düşman kaldı.
O da orada helal.
Kaldırdım ben de.
Helal. LoL'de main'in neydi?
Oğlum ben takımda az önce birinciydim.
LoL'de Katarina.
Nasıl sonuncu oldum şimdi?
Mid mi oynuyordun?
Evet. LoL'de 800k Katarina'm var.
Böyle iyi.
Oha.
Bir de Shaco main'im.
<laughs> Hayır ya. Hayır.
Ben seni korurum, ben seni korurum.
Korursun zaten biliyorum.
Teşekkür ederim. Koruyamam.
Sakin ol.
Koruyamam.
Tamam, sakin ol. Ben sana silah düşüreyim mi?
Silah mı?
Mid'de kalsana Cypher istersen.
Olur. Ya da
<laughs> Düşürdüm ama.
teşekkür ederim.
Abi adam körken ok atıyor.
Evet.
Helal.
Elimde koymuş gibi bulurum. Oradan kimseye obra aldım lan.
Var mı daha?
Kafes tetiklendi.
Uy.
Adamı öldürürüm lan ben.
Oğlum geri çekil geri.
Ama neler yapacağım lan rakip takıma.
Kaç kaç.
55. Sola.
Kafes tetiklendi.
Shift oyna shift.
Dönebilecek miyim?
Kanka B'ye giriyoruz biz.
Aa!
Can isteyen gelsin.
İki atayım da. Ölme ölme.
Helal lan.
Gel bakayım şekerparem. Gel.
Bir düşman kaldı.
Bir düşman kaldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay şeyin içinde, smoke'un içinde.
Smoke içi, smoke içi.
Spike B'de düştü.
<laughs> Pompalı oynuyor ya.
Tabanca.
Smoke içi kanka.
Ne yaptı?
Oğlum bir girseydim sumoya ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal.
Atmaca yok.
Tek tabanca.
Helal lan.
Helal lan.
Altı üstü birer kopya.
Tık.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Bu vuruş benden sana gelsin.
Bir tek var.
Bu vuruş benden sana gelsin.
İzliyorum. Kibar olmamdan dolayı geriliyorsan biraz daha kaba davranabilirim.
Yok ya, gerilmiyorum. Kaba korktum şimdi, söver möver ama. Tara.
Helal lan sana.
Ay çok kötüydü.
Dünyanın en iyi e-girl'ü.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bakalım herkes nerede? Uğurlar olsun.
Son 10 saniye.
Bu ne oğlum? Elinize kolunuza sağlık.
Enti.
Of, sürem olsa B'ye gidecektim. Bak MVP'liği de çalmış. 24 kere ölmüş. Utanma arlanma yok ya.
Kazandıramadım ya, özür dilerim.
<laughs> Sorun değil ya.
İade yok.
Yo yo, zaten iade istemeyeceğim de. Bu arada şey diyecektim ben sana.
Biz sana bir kanal şakası yaptık.
YouTube videosu çekiyordum ben.
Ciddi misin?
Normalde bu kadar kötü oynamıyorum.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Hayır, çok iyiydi yine de bence.
Biz de birileriyiz yani.
Bu videoyu yayınlamamda bir sakınca yoktur herhalde.
Kesinlikle yok.
Para verdik o kadar zaten. <laughs>
Kanalında ben de izleyeyim kendimi.
Kanalım şu ktscript yazıyor ya. Nickim.
Ha, ya ben <laughs> nasıl aklıma gelmedi?
O.
Abone oldum sana.
Artı bir abone. Görüşürüz o zaman, kendine iyi bak.
Sen de kendine çok çok iyi bak. Teşekkür ederim beni <laughs> dahil ettiğin için.
Rica ederim, rica ederim. Görüşürüz.
Bay bay.
Bir sus be kardeşim artık be. Maçta kaybettik zaten. Daha fazla böyle içerikler istiyorsanız ve farklı içerikler... Anasını satayım, global açılacağım lan. Bu şekilde farklı konseptler yapacağım arkadaşlar. Mesela e-girl'ü aldım. Mesela dışarıda mesela gezdik, mesela yemek ısmarladım.
Hocam o kadar.
Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ben bir duşa gireceğim hadi. Hadi artık yeter yeter lan.